Çok değerli il başkanım, ilçe başkanım, ilçe kadın kolları, gençlik kolları başkanlarım, önceki dönem ilçe başkanı olarak hizmet etmiş ilçe başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz, mahalle başkanlarımız, hülasa Ak davamıza gönül vermiş, bugünkü iftar programına katılmış bütün AK Parti ailesi, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet Sayın Başkanım, iki bin on beşten iki bin yirmiye kadar olan dönemde her yıl e, düzenli olarak mahallelerimizde iftar çadırları kuruyorduk. Ama maalesef bu korona belasından sonra iki yıldır bırakın iftar çadırları kurmasını, teravih namazlarına gidemedik. Bu yılda artık iklim şartlarımızın değişmesinden dolayı Çameli'miz biliyorsunuz e, yağış alan, e, şu anda dışarısı on beş derece olan bir yer. E, biz de konseptimizi değiştirdik. Ne yaptık? E, hane ziyaretlerine, teşkilatlarımız bir yerden, biz bir taraftan hane ziyaretlerine ağırlık vermeye başladık. İlçemizde e, gerçekten mağdur olan toplam altı yüz aileye kaymakamlığımızla birlikte gıda kolisi ve gıda kolisi verdiğimiz halde bunları yapamayan e, ihtiyarlarımıza da e, her gün e, iki öğün olmak üzere yüz kişiye yemek ikramını, ki bu ikramlarımızı da sadece Ramazan ayında değil, Ramazan ayın sonunda da devam edecek şekilde o altı yüz yoksul ve mağdur vatandaşımızı sadece Ramazan değil, Ramazan'dan sonra da e, ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde e, sistemimizi inşallah kurduk. E, çok güzel bir şekilde e, bunları, yardımlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Tabii bugün e, baktığımız zaman teşkilatlarımız bir yerden, e, biz ilçe belediye başkanı ve meclis üyelerimiz bir yerden hane ziyaretlerine ağırlık veriyoruz. E, hanelerimize tek tek gidiyoruz, teravihde vatandaşlarımızla buluşuyoruz, onlarla hasbihal etme fırsatımızı e, buluyoruz. Çünkü geçen yıllarda bunları bulamamıştık. Tabii bunları hep beraber hem teşkilatımızda hem e, mahalle başkanlarımızla, ki mahalle başkanlarımızda yeni hepsi e, gerçekten e, değerli arkadaşlarımız. Tabii gençlik kolları yönetimimiz değişti. Yeni on e, günlük bir gençlik kolları e, yönetimimiz var. E, onlar da gerçekten iştahlı, özellikle üniversite gençlerimiz var. Hemen sağ tarafımızda duruyorlar. Gerçekten onlar da bilinçliler. E, bu davaya hizmet edecek gençlerimiz, onlar bizi çok çok mutlu ediyorlar. Kadın kollarımız Nesibe Başkanımızın yönetiminde sağ olsun, onlar bizim anahtarlarımız, evlere girdiğimiz e, e, bizim en büyük silahlarımız diyelim. Kendilerine Allah razı olsun diyoruz. Çok sağ olsunlar.
Önceki dönemlerde hizmet etmiş ilçe başkanlarımız aramızda, onlardan Allah razı olsun diyoruz. Teşkilatımız yine hep birlikte Cengiz Yılmaz Başkanımızın riyasetinde hizmetlerimizi yapmaya devam ediyoruz ve edeceğiz. E, baktığımız zaman iki bin on dörtte Çameli'de dediler ki Büyükşehir Kanunu olur mu? E, bunun dedikodusunu yaptılar. Ama bugün baktığımız zaman ne oluyor? Hizmet alıyor muyuz arkadaşlar? Alıyoruz. yüzde yetmiş beşle Türkiye'de derece yaptık mı? Yaptık. Bunun e, e, şeylerini alıyoruz, meyvelerini topluyoruz. Hep beraber toplamaya devam edeceğiz. E, ben şimdiye kadar iki bin on dört yılından bugüne kadar ilçemizde görev almış, yapmış, gerek mahalle başkanlarımızdan, gerek e, meclis üyelerimizden bizlere iki bin on dörtten bugüne kadar hizmette her zaman yanımızda olmuş, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere, daha önceki vekillerimiz dahil, şu andaki mevcut vekillerimiz, daha önce hizmet yapmış il başkanlarımız, şu anda başta il başkanımız olmak üzere, yönetim olmak üzere hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, görmüş olduğunuz gibi Çameli Teşkilatımız kadın kollarıyla, gençlik kollarıyla, teşkilatıyla, belediyeyle iki bin yirmi üç seçimlerine hazır. iki bin yirmi üçte yine bu davayla e, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıkmaya hazır. İnşallah şimdiye kadar denizde kimse Çameli ile yarışamadı. Yarışacak varsa gelsinler, hep beraber yarışalım. Biz sadece denizde değil, artık Türkiye'de de her zaman Cumhurbaşkanımıza zaten yüzde yetmişlerle oy veren bir ilçe. Yine vermeye devam edeceğiz diyorum. Bugünkü iftar programına, bu kadar yoğun programımızın arasında katıldığınız için, geldiğiniz için, bizler onur ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Sayın İl Başkanım, İl Başkan Yardımcılarım, Belediye Başkanım, Yönetim Kurulu arkadaşlarım, önceki dönem ilçe başkanlarım, tabii önceki dönem ilçe başkanlarım derken başkanım, iki bin dörtte belediye başkanlığı seçilmeden önce ben partiye kaydımı yaptırmak için birkaç defa uğramıştım. Tabii o zamanki başkanımız hani kötü niyeti değil de tabii bizi karşısında biraz daha değişik gördü. Hani hemen yerimizi alacak, daha farklı yönlere gidecek. Sonra şuradaki Hüseyin Türk ilçe başkanımız beni çağırdı, komşuyuz iş yeri olarak. Kaydımızı o yaptı. Ee, iki bin dörtte aday olduk. Çameli merkez özellikle sol görüşlü, C H P'nin her zaman aldığı bir ilçeydi. Biz yoğun bir çalışmayla, hatta başkanım biz aday olduğumuzda, ben aday olduğumda ve ekibimle bir, dediler ki siz pazartesi günü Emniyette solu alacaksınız, adliyede solu alacaksınız. Biz Çameli, Çameli gibi azılı bir yerde iyi bir çalışmayla hep beraber gençlik kolları, kadın kolları, yani hep beraber bir çalışmayla seçimi aldık. Yüzde kırk altıya yüzde kırk üçtü başkanım. kırk oy farkla almıştık. Tabii bize önce gülenler sonra tabii takdir etti. iki bin dört ve iki bin on dört dönemi belediye başkanıyım. Daha sonra e, takdir ettiler, Cengiz Başkanım aday oldu. Biz de destekledik ve Çameli'nde iki dönem seçildi ve tabii arkası gelecektir. Çameli yüzde yetmiş dört oy verdi. Bu yoğun teşkilatın çalışmasıyla yapılan bir şey. Yani teşkilatçılığın ne kadar önemli olduğunu daha da iyi anlıyoruz. Benim dönemde kadın kolları çok faal değildi. Hani yoğun çalıştık ama şimdi görüyorum kadın kollarının, gençlik kollarının girmediği hiçbir yer kalmadı. Seçimimiz bu yönde çok önemli. Bunun için diyorum Kadın Kolları Başkanım ve yönetimi, Gençlik Kolları Başkanım ve yönetimi, mahalle başkanlarım, teşkilatçılık çok önemli. Sizler biliyorsunuz. Başkanım zaten gereğini söyleyecektir. Hepiniz yemeğimize katıldığınız için teşekkür ederim.
Evet, ben sözlerimi şöyle başlamak istiyorum. Çameli ilçemiz belki bunun farkında değil ama diğer ilçelerimiz bir tane Cengiz'i bulamazken Çameli ilçemizde iki tane Cengiz'imiz var. Bu noktada gerek ilçe başkanımızın gerekse belediye başkanımızın çalışmaları sadece Denizli'de değil, Türkiye'de de biliyorsunuz gündem oldu. Türkiye'de ilk beş içerisine girmek ve o oy oranını yakalamak her yiğidin başarabileceği bir başarı asla değil. Tabii ki bu başarı bütün Çameli halkına ait. Ben de AK Parti Denizli İl Başkanı olarak Çameli ilçesinde AK Parti'mize gönül veren, gece demeden, gündüz demeden, sıcak demeden, soğuk demeden bugüne kadar çalışmalarda emeği geçen tüm teşkilat mensuplarımızı öncelikle teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum onlara, hürmetler ediyorum. Vefat edenlere de Cenab-ı Allah inşallah cennetin en güzel yerlerini nasip etsin diyorum. Değerli Çameli İlçe Teşkilatımız, çok kıymetli ilçe başkanım, değerli belediye başkanım ve önceki dönem ilçe başkanlarımızdan Hüseyin Türk abimiz, Tanju Gököz başkanımız buradalar. Şimdi bu Herkese nasip olmayan bir durum. Bu görüntü her partiye nasip olmuyor. Diğer partilerde iç çekişmelerden yan yana gelmeyen ve birbirlerinin kuyusunu kazan nice partiler olurken ama bizim AK Parti'mizde Cenab-ı Allah'a şükürler olsun ki bu birliğimiz, beraberliğimiz ve kardeşliğimizde inşallah Haziran ayında yapılacak olan iki bin yirmi üç seçimlerinde inşallah yüzde doksan oy oranına yaklaşan bir Çameli'yi inşallah haberlerde dört gözle bekliyoruz. Bazı arkadaşlarım yüzde doksanı söylerken gözlerinin içerisinden şunu gördüm, niye yüzde yüz demedin diye. Ben doksanını söyleyeyim, gerisi size ait. Çameli bunu başarabilecek güç, güçte. Ve biliyorsunuz bu siyaset tek başına sadece il başkanının başarabileceği, ilçe başkanının, belediye başkanının başarabileceği bir çalışma asla değil. Bu bir ekip çalışması, bu bir teşkilat çalışması. Çameli ilçemizde de öncelikle kadın kolları başkanımıza da buradan çok çok teşekkür ediyorum. Kadın kollarımızla da ilgili şöyle ayağa kalkarsa bir onu da şöyle kuvvetli bir alkışlasak kadın kolları başkanımızı. Değerli başkanım, size şunu ifade edeyim. Biz eğer erkekler bu siyaseti yapıyorsak yine kadınlar sayesinde yapıyoruz. Çünkü benim eşim de benim üzerime düşen ve yapamadığım il başkanlığı döneminde vakit ayıramadığım bütün konuları da kendisi bizzat bu işi yönetmeye çalışıyor. İşim de öyle ilgili. İşimizle de alakalı bir elimizden o tuttu ve bu görevi yaparken de Allah onlardan razı olsun. Sizlerden razı olsun. Erkek bir çalışıyorsa kadın kolları bizim her zaman en az on katı fazla çalışıyor. O yüzden bugüne kadar yapmış olduğunuz fedakarlıklardan dolayı da siz kadın kolları ilçe başkanımızın nezdinde bütün kadın kollarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Sağ olun. Diğer taraftan da gençlik kollarımız zaten çok önemli. Gençlik kolları biliyorsunuz bizim her zaman için AK Parti'de geleceğimize emin adımlarla giderken Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da bizzat gençlik kollarından başlayan siyasi hayatının bugün Cumhurbaşkanlığı olarak devam etmesindeki en büyük katkı da o gençlik kollarındaki verdiği önem ve bugün de yine il başkanı olarak sizlerin karşınızda gençlik kollarında il başkan yardımcılığı görevini yapan ve partimizin çeşitli kademelerinde görev aldıktan sonra da yine il başkanı olarak bu memleketimize, Denizli'mize hizmet etme noktasında bizlere yol açan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı inşallah bu kardeşiniz de iki bin yirmi üç yılında nasıl Çameli'deki kardeşlerim nasıl gece gündüz çalışıyorsa pro-, programlarını Sayın Cumhurbaşkanımızın iki bin yirmi üç yılında tekrardan on üçüncü Cumhurbaşkanı olması için nasıl fikir beyan ediyorsa bizler de en az inşallah sizler kadar aynı hedefler doğrultusunda bu işi beraber başaracağız. Burada Gençlik Kolları Başkanımıza da şöyle bir kuvvetli bir alkış istiyoruz. Gençler zaten oturmaya bile vakti yok. Geldiğimiz andan itibaren de ayaktalar. Allah senden de razı olsun kardeşim. Rabbim inşallah Çameli'yi şöyle söylediğim oy oranıyla değil de daha yükseği size ait. Ama ben buna inanıyorum. İnşallah bunu başaracağız, hep beraber başaracağız. Ve tabii ki bizim diğer belediyemizde de belediye başkanımız olmak üzere belediye meclis üyelerimiz de aynı şekilde. Belediye meclis üyelerimizden de Allah bin kere razı olsun. Onlar da yerelde hem belediyemiz hem de vatandaşlarımız arasında köprü sağlayarak bizim de aynı teşkilat içerisinde teşkilatımıza da kuvvetli desteğinizi yakinen yaşıyoruz. Sizlere de hepinize belediye meclis üyelerimize şöyle bir alkışlamanızı özellikle istiyorum. Tabii bizim fedakarca çalışan çok kardeşimiz var. Bunlardan bir, bir tanesi de mahalle başkanlarımız. Mahalle başkanlarımız da Allah onlardan bin kere razı olsun. O mahallenin sorunlarını. Onlar da Recep Tayyip Erdoğan'ın mahalledeki temsilcisi olduğunu unutmasın. Onlara gelen her türlü sorunlar, onlara gelen her türlü çözülmesi gereken konular İl başkanının adına ve Cumhurbaşkanımızın adına orada bizim sesimiz oluyorsunuz. Sizler de bizlerin orada birer temsilcisi olarak Recep Tayyip Erdoğan ismi duyulduğunda, Recep Tayyip Erdoğan'a olumsuz bir cümle kullanıldığında, hayır kardeşim ben Recep Tayyip Erdoğan'a burada laf söyletmem diyen kişilersiniz. Bu yüzden de mahalle başkanlarımızla şöyle gönülden bir alkışlayalım inşallah. Velhasıl kıymetli AK Parti mensubu kardeşlerim, bizler asla ve asla bu makamları, mevkileri hava olsun, civa olsun şöyle bir görsünler diye değil. Bizim bir derdimiz var. Bizim derdimiz burada Çameli, daha sonra Denizli, daha sonra da Türkiye. Bizim hedefimiz şu arkadaşlar. Ben AK Parti İl Başkanı olarak şunu özellikle söylemek isterim. Benim hedefim şu. Çameli Denizli'nin en güzel ilçesi olsun.
Denizli Türkiye'nin en güzel şehri olsun. Ve Türkiye'de dünyada en güçlü ülke olsun. Bizim ana hedefimiz bu. Çameli tabii ki bugüne kadar AK Parti'nin iktidara geldiği günden itibaren baktığınızda zaten en güzel ilçe olma yolunda başarı kat etti. Ama bu bize yetmez. Biz çalışmaya devam edeceğiz. Allah'ın izniyle de biliyorsunuz Çameli'mizde Enerji Bakanımız buraya ziyaret ettiğinde gerek ilçe başkanım gerekse belediye başkanımız bizi iki yakımızdan tutup başkanım Çameli'nin bir isteği var. O istek de çok önemli. Doğalgazı biz Çameli'ye mutlaka getirmemiz lazım iki bin yirmi üçe kadar diye sağ olsunlar bizleri hiç uyutmadılar. Sizlerin adına istediler bunu. Biz de Enerji Bakanımızı Denizli'mize davet ettik ve müjdeyi de hem bakanımızın ağzından hem de Ankara'da her gittiğimizde de bizim Çameli'nin doğalgazıyla alakalı çalışmalar ne durumda Sayın Bakanım diye her zaman biz de üzerimize düşen vazifeyi yerine getiriyoruz ve önümüzde inşallah iki bin yirmi üç seçimlerine kadar da inşallah Çameli doğalgazına da kavuşmuş olacak. Bir sözümüzü daha inşallah yerine getirmiş olacağız değerli başkanım. Evet, saat ilerliyor. Ben de akşam namazını eda edeceğim. Namazımızı da inşallah kaçırmadan. Daha sonra teravih namazına da burada olacağız. Teravih namazından sonra da bir kafede inşallah bir çay içeceğiz. Sizleri de orada bekleriz. Şöyle daha yakın bir sohbet edelim. Sizlerin belki bizim bilmediğimiz veya cevabını veremediğiniz konular varsa da şöyle bir hasbihal etmek isterim. Çünkü ben sizlere Çameli'ye ilk geldiğimde de ifade etmiştim ilçe teşkilatımıza ziyaret ettiğimizde. Dedim ki ben Çameli'ye daha çok geleceğim. Çünkü ben Çameli'yi inşallah yüzde yüz oy oranına çıkarasıya kadar çalışacağım. O noktada da inat bir kişiyim. İnşallah sizler de inatsınız. Aldığınız oy oranını Denizli'de hiçbir ilçeye nasip olmuyor. Sizin oturuşunuz, sizin duruşunuz bir başka güzel. Diğer ilçeler sizler gibi oturamıyor. Şöyle bir rahat, kasıntılı oturamıyor. O yüzden bu sizin çalışmanızla alakalı bir durum. Ve sizleri ben bir kez daha tebrik ediyorum. Ve önemli ve son olarak şunu da ifade edeyim. <clears throat> Değerli arkadaşlar, kıymetli dava arkadaşlarım.
Biliyorsunuz Denizli'ye hepinizin işi düşüyor. Denizli'ye geldiğinizde AK Parti İl Başkanlığı'na mutlaka sizleri bekliyoruz. Mutlaka ve mutlaka orada bir çayımızı, bir kahvemizi mutlaka için. Eğer ki uğradığınızda zamanınız varsa hastaneye gittiniz. Ya ben işte üç saatlik vaktim var, dört saatlik vaktim var, Çameli'ye de dönemeyeceğim. Ben nerede vakit geçireyim dediğiniz yer AK Parti İl Başkanlığı'dır. Orada otoparkımızı da açtık. Araçların gayet rahat park etmesi için de bir arsamız var. Hemen parti binamızın yanında. Onlar da size hizmet edecek. Ama Denizli'ye gelip de ta Çameli'den geldim ve il başkanlığına ben daha gelmedim, bir çayını bile içmedim diyen olursa ben bundan utanç duyarım. Çok üzülürüm. O yüzden sizleri Denizli'mizde mutlaka ve mutlaka misafir etmek isterim. Benim olduğum anda bizim makam odasının kapısı sonuna kadar açık. Hiç kapıya tıklatın, kafanızı uzatın. Başkanım Çameli'den Ahmet ben geldim deyin. Girin içeriye. Bizim oralar bana ait bir yer değil. Ve hatta ben bundan hicap diyorum, üzülüyorum. Sizler hani oraya davet ediyorum ya. Ya orası zaten sizin eviniz. İnsan kendi evine davet edilir mi? Öyle değil mi? <laughs> En çok gelecek olan arkadaş bayağı iyi alkışladı. Seni de bekleriz kardeşim. Her zaman bekleriz. Değerli arkadaşlar, ben Çameli'yi çok seviyorum. Ha bunu laf olsun diye de söylemiyorum. Çameli'ye geldiğimde o sizin gerçekten güzel misafirperverliğinize hayranım. Buranın havası, suyu gerçekten ileride ben düşünüyorum ki buranın nüfusu daha da artacak. Çünkü doğalgazı da getirdiğimizde Denizli'de şehir merkezinde ne varsa burada olduğu andan itibaren buralarda yaşanılacak daha güzel yerler olacak. Ve son olarak da Çameli Belediye Başkanımıza da çok çok teşekkür ediyoruz. O da göreve geldiği günden itibaren gece demeden gündüz demeden bazen karşılaşıyoruz Denizli'de. O da ilçesine yatırım amacıyla kapı kapı dolaşıyor. Gerek Ankara'da da aynı şekilde. Allah onlardan razı olsun. İlçe başkanımız Cengiz Başkanımız da Allah ondan da razı olsun. O da gerçekten teşkilatta çalışmalarıyla her zaman uyumlu bir şekilde istişare mekanizmasıyla da kafasına takılan sorunlarda da gerek bizzat bizleri de arayarak teşkilatımızı daha da güçlendirmek adına yapmış olduğu çalışmalar için de kendilerine çok çok teşekkür ediyorum.
Ve sözlerimde başladığım gibi yine öyle bitirmek istiyorum. Bu sözümü unutmayın. Diğer ilçeler bir tane Cengiz'i bulamazsa siz de iki tane Cengiz'e sahipsiniz. Bunu niye söylüyorum biliyor musunuz? Şunu için söylüyorum. Bizim diğer ilçelerimizde benim sol tarafımda bir belediye başkanı ve sağ tarafımda bir ilçe başkanı maalesef olmuyor. Biliyorsunuz beş tane ilçemizde maalesef bizim sol tarafımız eksik kaldı. Ama Allah'ın izniyle öncelikle hedefimiz iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanlığı seçiminde ve milletvekilliği seçiminde Çameli gereğini yaptıktan sonra da diğer o beş eksik olan ilçe belediyelerinde Allah'ın izniyle yirmide yirmi yaparak inşallah Denizli destan yazacağına da inancım tam. Biz bunları da sizlere güvenerek söylüyoruz. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi ve kardeşliğimizi daim eylesin. İnşallah Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı da iki bin yirmi üç yılında tekrardan bir önceki almış olduğu oydan çok daha fazlasıyla inşallah hem Çameli Teşkilatımız hem de Denizli Teşkilatımız adından söz ettirecektir. Öyle değil mi? Recep Tayyip Erdoğan deyince tüyleriniz diken diken oluyor mu? O zaman ben size şunu söyleyeyim. Recep Tayyip Erdoğan'ı ne kadar çok seviyorsanız o kadar çalışın. Ben Recep Tayyip Erdoğan'ı o kadar çok seviyorum diye dilinizde ne kadar çok varsa o çokları da inşallah sahada vatandaşlarımıza gösterip inşallah ona layık bir teşkilat mensubu olarak da başta ben olmak üzere bunu gerçekleştireceğiz. Denizli destan yazacak. İnşallah bunu da hep beraber birlikte başaracağız. Rabbim hepinizden razı olsun. Hepinize yine böyle bir günde, Ramazan mübarek bir günde bizleri bir araya getiren başta ilçe başkanımız, belediye başkanımız olmak üzere bu programı hazırlayan bütün teşkilat mensubu kardeşlerime de yürekten teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimle hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.